Arkadaşlar elektriklerimiz kesik olduğu için müzik dinleyemiyorduk. Artık dinleyebiliyoruz. Bu fişi çıkardık. Hala ışık mecbur yanıyor ama. Nasıl yanıyor hiç bilmiyoruz.
Nasıl yanıyor babacığım? Şöyle gösterelim. Şurası gördüğünüz gibi şehir şebekesinin 220 voltu. Bu adaptör 12 volt 2 amper. Biz bunun kablosunu gördüğünüz gibi ototeybine bağladık. Ototeybinden şurada bir 25 santimlik woofer'ımız var. Burada iki tane Logitech'in surround uydu hoparlörleri. Teybimiz bu. Bunu nasıl çalıştırdık babacığım biz?
Teybimizi nasıl çalıştıracağımızı biliyoruz.
Nasıl?
Çünkü şuradan açtığımıza göre
Ama elektrik yok. Nasıl açtık?
elektrik yoksa
Arkadaşlar elektriğin olmadığını da şöyle göstereyim size.
gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şu an elektriklerimiz kesik. Dinleyebiliyoruz.
Evet. Ve arkadaşlar benim bir de deniz kızı hikayem var. Gördüğünüz gibi böyle.
Evet. Hadi onu tak, bir de onu dinleyelim.
Şimdi arkadaşlar CD'mize takıyorum.
Evet, takma şeklimize dikkat ettiniz. Çok düzgün bir bağlantı yaptı kızım.
Küçük deniz kızı.
Aha, başladı.
Böyle başladı.
Güneşli, pırıl pırıl bir gündü.
Ve böyle benim bir deniz kızı var.
Genç Prens Eric büyük bir balıkçı gemisinin
Değil mi?
Küçük deniz kızı.
güvertesinde masmavi denizde
Artık bitirelim mi babacığım?
Bence de bitirelim bak.
yol alıyordu.
Hadi bay bay yap herkese.
Hizmetkar Brewster ve köpeği Max
Bay bay.
Başka bir projede görüşmek üzere.
onu yalnız bırakmamışlardı.
Evet.
Ne kadar güzel.